Acun Ilıcalı'nın dokuz yüz milyon lira harcadığı exxen platformu bir Ocak iki bin yirmi tarihinde yayınlarına başladı. Platformda iki çeşit kullanıcı paketi açıklandı. dokuz nokta doksan liralık pakette telefon, tablet ve televizyondan izleme, H D içerikler, çocuk profili ve beş tane aile profili gibi seçenekler yer aldı. on dokuz nokta doksan liralık pakette ise tüm içeriklerin reklamsız izleneceği açıklandı. Bunun üzerine sosyal medyada Acun Ilıcalı'ya tepki yağdı. Binlerce kişi para verip üzerine reklam izlemenin saçma olduğuna dair tweetler attı. Ayrıca içeriklerin kalitesizliği, sitenin sürekli hata vermesi de kullanıcıları çıldırttı. İşte o yorumlardan bazıları. Yerli Netflix yapalım derken içerik bakımından Netflix kadar kaliteli olacağını zannediyordum. Beklentimi alamadım. Site arayüzü, renkler harici Netflix'ten çalıntı. Ücret kısmına gelecek olursak dokuz nokta doksan lira ödeyip halen reklam izlemek cidden gülünç. İndir izle özelliği yok. Paralı olan bir şeyde reklam koyulmuş ve bizden dokuz nokta doksan lira ücret alıyor. Sitede hatalar var. Keşke kontrol edilip hizmete sunulsaymış. Bundan daha kötüsünü görür mü bu gözler? Sanmam. Soldaki Şampiyonlar Ligi, sağdaki Bölgesel Amatör Lig. Acun sevdiğimiz çoğu programları, filmleri çaldı ama ilahi adalet, exxen hata vermiş. Sadece rakiplerinin önüne geçmek için yapılan zorlama projeler bence başarı getirmez. Mesela Exxen'den önce ücretsiz reklam izleyebiliyorduk. Bunu fark eden Acun hemen yatırımlarını buraya kaydırdı. Tam olarak emin değilim ama şöyle bir cümle geçmiş olabilir. Bu halk bunu böyle iştahla izliyorsa parasıyla izlesin abi. Abi ücretsiz dediğiniz halde para çektiniz. Hadi çektiniz, bari açın da bir bakalım şu Exxen'e. Siteyi kuzenine yaptırmış galiba.